Piyasa hakkında ne düşünüyorsun? İş yaptığın piyasa hakkında.
Yani çok güzel.
Piyasa diyoruz. Çok güzel bir tabir değil aslında ama.
Kesinlikle. Yani ne düşünüyorum? Aslında çok kötü fikirlere ve şeylere sahip değilim. Gördüğüm şeylerin son zamanlarda çok hoşuma gitmiyor.
Mesela.
Meselası yok, bakmıyorum zaten televizyona.
Ha, okey, televizyon bak.
Yani şöyle bir karar aldım.
Neyle eğleniyorsun bu ara?
Bu ara neyle mi eğleniyorum? Ha mesela şöyle şeyler yapıyorum. Bir takım...
Ha, evet. Asıl Mine'ye döndük.
Ha, evet ama çok ciddi sorular soruyorsun Sertan.
Mine böyle konuşur. Mesela şöyle şeyler yapıyorum diyor.
Bir dakika dur.
Ne ciddi sorusu? Hep geyik sormaya çalışıyorum sana.
Evet çok... Ama ben işte bilmiyorum.
Ha tamam.
Öyle oldu.
Neyle eğleniyorsun mesela?
Neyle eğleniyorum?
Ha.
Yani bu ara en çok eğlendiğim şey dans kursuna yazıldım.
Süper.
Ondan sonra Latin dansları öğreniyorum.
Harika.
Ve oradaki kendimle çok eğleniyorum. Çünkü asla ve asla erkeğe işi bırakmıyorum. Ondan önce adım atmak istiyorum falan.
<laughs>
Hocam diyor ki yani biraz bekle, erkekten hareketi al.
İlişkilerinde de öyle misin?
İşte onu sorguluyorum. Galiba bu yüzden olmadı. <laughs>
Aşık olurum her zaman ama ilişki başka bir şeyim diyorsun.
Ya aşkın her zaman içimde olduğunu düşünüyorum. Ve aşık olma fikrine çok aşığım.
Şu ana kadar senin hayatında sana en çok katkı sağlayan işi merak ediyorum. Tiyatro olabilir, dizi olabilir, film olabilir. Film yaptın mı?
Yapmadım.
Tamam.
<laughs>
Hangisi en çok katkı sağlayan? İşte geyiğiyle, şeyiyle, yani oyunculuğuyla, senaryo anlamında, popülarite anlamında en çok katkı sağlayan iş hangisi oldu?
Şöyle söyleyeyim, arka sıradakiler benim tanınırlığım ve talep görmem adına çok büyük bir katkısı oldu. Fakat Demet Evgar'ın kurduğu Fangar diye bir ekip vardı. Tiyatro ekibi hala var. Onun ilk oyununda biz Macbeth diye bir oyun koyduk ve çok büyük bir prodüksiyondu.
Beğeniyor musun Demet Evgar'ı?
Çok beğeniyorum.
Ben de çok beğeniyorum.
Çok beğeniyorum.
Buradan ona sesleniyoruz.
Evet.
Demet Evgar, gel buraya. Seninle güzel bir misafirlik yapalım lütfen. Çünkü sen tam o şeylerin hatunusun. Hani böyle doğal gelelim muhabbet edelim. Demet Evgar'a buradan sesleniyorum. Kampanya başlatıyorum. Hashtag Demet Evgar misafire gelsin.
<laughs> Demet Evgar bize misafir olsun.
Aynen, bize misafir olsun. Demet Evgar. Sen de destek verirsin. <laughs>
Kesinlikle. <laughs> Elimden geleni yaparım. Onunla bir Macbeth diye bir proje yaptık. Festivalde oynadık hatta. O projede çok önemli insanlar vardı Demet'le birlikte. Ama Demet'i oyuncu olarak ve bu işe bakan, sektöre bakan, hayata bakan bakış açısıyla vallahi bana en büyük katkıyı o proje sağladı. Bunu söyleyeyim.
Hayata bakış açındaki sonunda hayatın sana getirmesini istediğin şey ne? Bir büyük bir hedefin var mı? Şuraya gitmek istiyorum, bunu yapmak istiyorum.
Valla geçen gün ne yaptım biliyor musun?
Ha.
Aslında böyle çok kodlamak istemiyorum çünkü ulaşamayınca çok sinir oluyorum. 80 yaşında kendimi bir yönetmen koltuğunda gördüm.
Kendi yazdığım filmleri çeken ve insanın kişisel gelişim sürecini anlatan, kendi yolculuğunu anlatan filmler çekmekle gördüm.
Bak yine hep kendi yolculuk. Böyle meditatif şeyler falan.
Ama niye yani insan zaten hayata kendi yolculuğu için gelmiyor mu?
Aynen, süper. Senin bu kafana bayılıyorum ya.
<laughs>
Yani hakikaten çok güzel geliştirebiliyorsun bu kafada kendini. Yani ben her zorda kaldığımda biliyorsun seni arayıp ya şöyle böyle götüreyim, böyle götüreyim. Gece 3'te arıyorum ya moralim çok bozuk, iş gelmiyor, patladık, bittik, öldük. Mine de hep çok güzel şeyler söylüyor. Bu büyük bir güç ya bence. Bu arada özellikle belirtmek istiyoruz. Mine gerçekten çok deli bir kız. Yani burada oturduğu gibi böyle yani çok kibar, muhteşem oturuyor şu an. Burayı yıkar aslında. Ve yıkacağı günleri de göreceksiniz. Ben tekrar ileride geleceğini, çat kapı geleceğini biliyorum. Çünkü onun beklediği konuklar var. O konuklar geldiğinde böyle kapıyı açıp ne haber canım, ne yapıyorsunuz diye. Kendi konuk olmadığı zaman muhtemelen acayip daha rahat olacaktır.
Ha bir de şimdi ne yapacağımızı bilmiyorum ya. Hani evde düşünüyorum.
He, he.
Acaba dans eder miyiz falan. Bir iki ayak çalıştım, öğrendim. Basmaları çalıştım. Sonra bir de dedim ki yeni öğrenmeye başladığım bir şey.
He. Bak bak. Geçmez öyle.
Belki Sertan arkadaşımın bildiği ve bana öğretebileceği bir şeydir diye düşünüp
He. Neymiş o? Yok artık. O ne ya? 3 top.
belki 3 top.
Evet. Vay, böyle sürprizleri çok seviyoruz işte. Bakalım yapabilecek miyim? Birkaç hakkım var ama. Bir dakika, olmadı.
Bravo.
Evet. Arçicim, sana ve sana sevgili Tayfur kardeşim armağan ediyorum bunu. Ama <laughs> haydi.
Ama daha bu kadar öğrendim.
Bir dahaki gelişine söz istiyoruz senden, yapacaksın.
Bir daha evet 4 tanesini çevireceğim.
Tamam mı? Biz bu işlere güveniyoruz. Mine ile de her zaman birlikte olmaya devam edeceğiz. İstediği zaman gelebilir. Kapımız açık. Çok teşekkür ediyoruz geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Canım benim. Oh.